Herkese merhabalar dostlar, ben Süleyman, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görevleri tamamlanın yepyeni bir bölümüyle daha beraberiz. Bugün sizlerle birlikte şöyle size göstermek istiyorum görevleri. Gördüğünüz gö-, gibi iki bin yedi yüz elli üç binlik bir jeton silsilesi var. Yani bu, e, videoda yine bol bol rahatlayacağız, bol bol jetonlar kasacağız. Şöyle kutularımı da göstermek istiyorum. Şu anda kırk yedi tane kutum var. Bakalım bittiğinde kaç olacak? Do-, on günde bir süresi kalmış. Çok büyük bir kutu açılımı sizleri bekliyor. Ee, on gün sonra Brawl Pass bittiğinde. Hadi bakalım, sizi daha fazla bekletmeden hemen oyunuma geçiyorum. İlk görevimi yapıyorum. İyi seyirler ve iyi eğlenceler. Haydi bakalım, şöyle girişimizi yapıyoruz. İlk görevimiz kuşatmada altı tane maç kazandı. Ee, ben bunun zaten beşini hiç kaybetmeden, e, Penny ile birlikte kazandım. altıncıyı da sizlerle birlikte kazanmak için girdim. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Abi Penny burada acayip güçlü arkadaşlar ya. Harbi söylüyorum. altı yüzde başladım. Şu an altı yüz kırk iki. E, bu maçı da kazanacağım kesin zaten. O kadar eminim yani. E, alt, ye, bu şekilde ne olacak? altı yüz kırk iki, beş, altı yüz elli olacak. Muazzam bir kupaya ulaşmış olacağız. E, hem de altı yüz elliye çıkarmış olacağız bu videoda. Şöyle bir konsantre olmalıyım birazcık. Karşıda da bir Penny var. O hainin ne yapmaya çalıştığını çok iyi biliyorum ben. Şu anda bende neden internet zayıf düşüyor çözemedim. Abi yine mi ya?
A few moments later.
Girdim miydi? Ee, kopuyor yani bizde. Evin interneti birazcık zayıf kalıyor. Neyse abi, konsantre olup tekrardan gireceğim. Ee, birazcık gençler kusura bakmayın yani şey oldu. Kopma falan oldu siz izlerken. Yapacak bir şey yok. Şöyle alayım seni şuradan. Çok iyi abi. Mükemmel. Vallahi daha hasar bile çıkaramadım ya. Bizimkiler neyse ki yapmış yapacağını yani, helal olsun. Oo, oraya da şey attı. Adamsın. Ya Penny harbiden sıkıntı var. Rakipte de Penny var. O da bayağı bir sıkıntı çıkarıyor. Diğerleri hiçbir halta yaramıyor. Neredeyse bu Penny yani taşıyor onları. Ne yapıyor bunlar lan? Aa, dur bir dakika. Bir taktik falan yok değil mi? Şunu alayım ben seni buradan. He, gittim bir tane vurdum kafa. Ne oldu? Vallahi şu Penny'e bir göz kulak olmak lazım. Hain gider bir şey kurar buraya. Taret kurar. Ondan sonra al başına bela yani. E, on iki tanemiz var bu arada. Allah'ım o kadar koptu, çıktım, gittim, bir şeyler yaptım. Hala ama hala bu arada yüzde otuz altı. Tamam, bitiririz her türlü. Gidiyorum.
İşte gidiyorum hiçbir şey demeden ve burası da bitiyor. İşte bu kadar, görevimiz easy'ydi. Ee, altı yüz kırk iki idi bu arada, altı yüz elli de olduk. Çok güzel oldu. Ee, o Wi-Fi'nin birazcık hazim-, hizmetine uğradık ama yapacak bir şey yok. Hemen sıradaki görevimizle devam ediyoruz. Hadi bakalım. Haydi bakalım, şöyle sıradaki görevimize girişimizi yapıyoruz. Ee, görevimiz sıcak bölgede yüz yirmi bin hasar vurdu. Benim bir taktiğim var. O taktikle birlikte inşallah rahatça yapabileceğimi düşünüyorum. Ee, ben şuradan akayım abi. Taktiğim arkadaşlar şey, mesela benim, e, yıldız gücüm ar-, artı, daha doğrusu eksi beş yüz eksi beş yüz vuruyor adamlara. E, şu duvarın arkasına benim tareti kuracağım ve ardından bu duvarın arkasına yaklaşan herkese beş yüz beş yüz hasar vurmuş olacağım. Şimdi mesela şunu bastım. Ama şimdi birazcık Barley benim maalesef işlerimi bozabilir. Niye? Çünkü benim tarete arkadan vurabiliyor. Şimdi mesela adamlar benim, e, alanıma gelirse eksi beş yüz oradan yiyecek. Bir de ben vuracağım, öldüreceğim. Yani çok rahat bir şekilde kazanıyoruz. Bu şekilde bir sıkıntı çıkmıyor yani. Bu arada ben yüz yirmi bin hasar vurmam lazım. O yüzden gideyim birazcık şunlara döşeneyim. Aynen öyle. Dostlar gelin buraya. Gelin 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 gelin. on altı bin hasar lazım bana. Oha, doksan bir mi? Hasar vuramamışız ki. Vay anam vay. Bence yapamadık abi görevi. Çünkü lan daha gösterdiğim yerde kazandık. Bu nasıl bir şey? Aa, yapmışız. Çok iyi abi ya. Neyse. Valla on bin bile vuramadığımı düşündüm. Bir an o kadar hızlı bitirdik yani. Bizim adamlar da bayağı iyiymiş bu arada. Hemen sıradaki görevime geçişimi yapıyorum. Hadi bakalım. Şöyle girişimizi yapıyoruz. Sıradaki görevimiz double görevlerden birisi abi. E, Nani ile birlikte tek bir maç kazanmamla, e, bin jetonun sahibi olacağım. Çok güzel, bayağı karlı bir görev olacak bu benim adıma. Umarım bir sıkıntı çıkmaz diyorum ve Nani ile kapışmaya başlıyoruz abi. E, bu arada burada tek hesaplaşmada Nani bence oldukça güçlü bir karakter. Hani size de tavsiye ederim. E, bakalım şurada bir Leon. Ya birader bir git be. Sana ben bu kutuyu salmam. Onu sen bir kere aklından çıkar. Abi nasıl kayboldu bu? Bu kadar mermiyi dodge'layabiliyor mu gerçekten? Vallahi bu kadar mermiyi dodge'luyorsa he... What? <laughs> Harbi söylüyorum, adam oradaymış hala. Oha. Oğlum ben mi çok kolsuzum, bu mu çok iyi dodge'luyor, ben çözemedim. Heh, alttaki de daha buradaymış. <laughs> Çok iyi abi, tek yedi, tek yedi, hack yedi. Tamam, bunu da aldım. dört tanem var. Burada bir Brock görüyorum. Brock'cum tam bunun arkasındasın. Seni çok iyi biliyorum. Burada değilsen. Aynen değilmişsin. Ben şöyle bir Allah'ım sıkıntılı. Şu anda bunu öldürebilirsem. Aa, Brock değilmiş. Crow'muş. Tamam, hiç sıkıntı yok o zaman. Canaz. Tek yersin. Tek yersin.
Aynen öyle, oradan git ve öl. Hadi bakayım, dört kişi, üç kişi kaldık. Çok iyi abi. Hemen ortaya uçuyorum. Umarım bir Shelly yoktur veya Bull yoktur. What? <laughs> Neyse, hem ben çok uzasını istemedim. Zaten ilk üçe kaldık. Her türlü görevi tamamlamış olduk. Şöyle çıkışımızı verelim. Gördüğünüz gibi bin jeton birden aksın bakalım. Vay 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 vay, bin jeton abi. Hemen sıradaki görevime geçiyorum. Hiçbir yere ayrılmayın. Ve sıradaki görevimiz yine double görevlerden birisi. Rico ile yüz yirmi bin hasar vur diyor. Aynı zamanda, e, soygun modunda da on sekiz tane düşman yok et diyordu. Ben bunları zaten halledeceğim bu videoda inşallah diyorum. Şöyle yirmi bin hasar vurma konusunda bir tam emin olamıyorum. Ve şu anda iki kişiyi bertaraf etmiş bir şekildeyiz. Dostlar siz gidebilirsiniz. E, Rico zaten burada <clears throat> bence en iyi savunma yapan karakter. Şöyle duvardan sektirerekten artı yüz hasar vurabildiğim için muazzam ya. Abi şuna bak, adamlar yaklaşamıyor ki şu anda. Bak adamı öldürdüm. <laughs> Çok iyi be. Şunu kestim de ben gittim. G G. E, beyler ne yapıyorsunuz? Ben burada bu kadar adam kestim. Frank almış gelmiş adam. Helal olsun valla. Yani enteresan bir seçim. Valla birazcık pür dikkat, şunları öldürüp ardından ben saldırıya gideceğim. Çünkü bizim bu elemanlarla bu kule bitmez yani. Git bakalım El Primo. Sen ne yapabileceksin göreceğiz yani. Şunu şöyle dojlayalım. Boşalt abi, neyin var neyin yok boşalt. Heh, ayını attın, adamsın lan. İşte bu kadar. yirmi bin hasarı da her türlü vurmuşumdur diye düşünüyorum. Şimdi bir de vuramamış oluyormuşum. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, vuramamışım ya. Hay Allah kahretmeye. Neyse abi şöyle çıkışımızı verelim. Ben hemen maçın, e, sonlarına doğru size tekrar giriş yapacağım. Hadi bakalım. Abi kendimi nasıl mort ettim ama nasıl mort ettim öyle böyle değil. Ya resmen dedim yirmi bin her türlü vurmuşumdur. Pat al sana yirmi bin değil. Çok kötü oldu. Neyse sıkıntı yok abi, hallettik. Bir artı sekiz daha almış olduk. Çok da bir şey değişmedi. Şöyle çıkışımızı verelim. Yani yine double sayılır ama Allah ya büyük fail yaşadık. Yapacak bir şey yok abi. iki yüz elli de buradan hemen sıradaki double görevimize geçişimizi yapıyoruz. Sıradaki görevimiz için ödül avına girişimizi yaptık. altı tane maç kazan diyordu. Ee, ve tabii ki Daryl'la da on tane maç kazanma görevim vardı. Ben bu ikisini bu, e, videoda tamamlamış olacağım. Şuradan bir taneyi aldık. Rico arkadaş, e, daha doğrusu Daryl buraya hiç ama hiç uygun değil. Yani öyle böyle değil. Adamların hepsi menzilli karakter seçiyor. Hani ben burada ne yapabileceğim? Allah büyük yani. <laughs> Herhalde bir şeyler yaparız. Biraz da bizim, e, takım arkadaşlarına güveniyorum. Allah'ını seveyim senin lan. Çalış lan. Çalış lan. Piper sen ne yapıyorsun Piper? Vurun şuna.
Bizim e, eleman iyi çalışıyor abi. Şuradan bir hareket gelir mi? En azından sıkıştıralım. Bunu kaçamaz abi. Bu nereye kaçabilecek? Kaçamaz. Tamam, kestim. dokuza beş öndeyiz. Şu ultim tekrar dolsun. Ben yine buradan girerim. Of, Piper var ya. Üf, acımadı bile. Şu anda e, Leon görünmez olmuş. Geliyor olabilir. Aa, yanlış tarafa geldin. <laughs> Çok iyi ve adam kucağıma düştü. Tamam. Bu maçı kazanacağız abi ya. Kaçarı göçeri yok yani. Şunu da şöyle alayım şuradan. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Ah, bir, bir saniye erken vurdum ama yine de her türlü hallettik yani. Valla Daryl'dan bir şey yapamam diye düşünüyordum ama yine işi götürüyoruz bence. Ya sen yani taktik mi yaptığını sanıyorsun? Adam gitti orada e, şey aksesuarını kullandı. Neymiş de beni öldürecek. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Tamam tamam, sen hadi öyle yapmaya devam et. Şu anda zaman sizin aleyhinizi istiyor dostum. Heh, gel böyle öl işte ya, beni uğraştırma. otuz üçe on mu? Vay anam vay. Vay babam vay. <laughs> Çok iyi ya. on beş saniye kaldı. on numara beş yıldız. İlerliyoruz. Seni bir daha alacağım ben ya. Valla bunu bugün öldürmeye doyamadım. Ee, Daryl'la da burada yargı dağıtmadık demeyiz yani. Onu ben keseceğim. Salın bana, salın bana, salın bana. Hadi be. kırk ikiye on mu öndeyiz? Vay anam vay. Yıldız oyuncuyu da bana verdi. Ya finale de böyle bir maç yakışırdı zaten. Hemen şöyle çıkışımızı verelim. yedi yüz elli jeton aksın bakalım abi. Vay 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 vay. İşte bu. Videonun başında size söylemiştim. Şurada ödüller kısmından bakalım kaç tane olmuş. elli üç tane olmuş. kırk yedi idi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. altı tane büyük kutu toplamış olduk. Muazzam bir rakam abi. Ee, dev bir kutu açılımı çok yakında sizlerle birlikte olacak. Bu yüzden takipte kalmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir like atarsanız çok sevinirim. Kalın sağlıcakla. Bay bay.
Everybody now.